Trigonometri sadeleştirme soruları çalışma kağıdı 1. Birinci soru. Aşağıda verilen trigonometrik ifadelerin en sade biçimdeki eşdeğerlerini bulunuz. Soruları çözmeye başlamadan önce bilmemiz gereken kuralların bir listesini yapalım. Birinci olarak trigonometrik sadeleştirme yapacak bir kişi sin kare x artı cos kare x'in 1 ettiğini bilmelidir. Aynı açıda sinüs ve kosinüsün kareleri toplamı 1'dir. İkinci olarak bilinmesi gereken şey, aynı açıda tanjantla kotanjantın çarpımı 1'dir. Üçüncü olarak bilmemiz gereken şey, tanjant ve kotanjantın sin ve kos türünden yazımıdır. Tanjant x, sinüs x bölü kosinüs x'tir. Kotanjant x ise kosinüs x bölü sinüs x'tir. Bilmemiz gereken dördüncü ve son kural sekant ve kosekanttır. Sekant x 1 bölü cos x'tir. Kosekant x ise 1 bölü sin x'tir. Bir sadeleştirme sorusuyla karşılaştığımız zaman her zaman için ilk olarak bütün ifadeleri sin ve cos haline getirmeliyiz. Buradaki temel ilke budur. Ve A şıkkıyla başlayalım. Cos x ile tanjant x'in çarpımı var. Bizim genel ilkemiz her şeyi sin ve cos haline getirmek. Buradaki tanjant x yerine onun sin x bölü cos x olan eşitini yazmalıyız. Cos x çarpı sin x bölü cos x. Buradaki cos'lar birbirini götürdüğü için bu ifadenin en sade hali sinüs x'e eşittir. B seçeneğine geçtiğimizde sinüs x ile kotanjant x'in çarpımı var. Burada da kotanjant yerine cos bölü sin halini yazmalıyız. Amaç her zaman her şeyi sin ve cos haline getirmek olmalıdır ilk olarak. Ardından zaten sadeleştirmeler kendilerini gösterir. Buradaki sin x ile sin x birbirini götürür ve bu ifadenin en sade biçimi kosinüs x olur. C seçeneğine geldiğimizde pay kısmında tanjant x ile kotanjant x'in toplamını, payda kısmında ise sekant x ile kosekant x'in toplamını görüyoruz. Her şeyi ilk olarak sin ve cos halinde yazmalıyız. Tanjant x sin x bölü cos x'tir.
Kotanjant x cos x bölü sin x'tir. Bölü sekant x 1 bölü cos'tur. Artı kosekant x 1 bölü sin'dir. Bunu yazdıktan sonra yapılabilecek tek şey hem pay kısmında hem de payda kısmında paydaları eşitlemek olmalıdır. Bunu sin x ile genişleteceğiz. Bunu cos x ile. Bunu sin x ile genişletirsek şuradan eşittir koyalım. Sin kare x artı bunu cos x ile genişletiriz. Cos kare x bölü alt tarafta ise sin x ile cos x'in çarpımı olur. Bölü bunu sin ile genişleteceğiz. Bunu da cos ile genişleteceğiz. Sin ile genişlettiğimizde sin x artı burayı da cos ile genişlettiğimizde cos x bölü paydalar eşitlendiği için ortak payda da yazıyoruz. Sin x çarpı cos x. İfadeyi ters çevirdiğimizde, yani aşağıdaki bölümü yukarıya çarpma olarak getirdiğimizde burada bir şeyi de görmeliyiz. Sin kare x artı cos kare x çıktı. Bu 1'e eşittir. 1 bölü sin x çarpı cos x çarpı bu ters döndüğünde sin x çarpı cos x bölü burada da sin x artı cos x kaldı. Buradaki sin x ile sin x, cos x ile cos x birbirini götürür ve ifadenin en sade hali 1 bölü sin x artı cos x olarak kalır. D seçeneğine geldiğimizde her şey zaten sin cos halinde. O yüzden bir şeylerin yerine bir şey yazmamıza gerek yok. Burada görüldüğü üzere cos x parantezine alınabilir. Cos x parantezine aldığımızda cos küp x cos kare x olur. Buradaki cos x'i çektiğimiz için burada da geriye sin kare x kalır. Cos kare ile sin karenin toplamı 1'dir. Aynı açıda sin ile cos karenin toplamı 1'dir. O yüzden cevabımız cos x çarpı 1'den cos x olur. E seçeneğine geldiğimizde pay kısmında 1 artı sin x görüyoruz. Buna hiçbir şey yapamayız. Payda kısmında 1 artı kosekant x görüyoruz. Kosekant x iki türlü yazılabilir. Kosek x yazılabilir veya csc x yazılabilir. İki yazıma da alışkın olmalıyız. Burada csc x biçiminde yazılmış.
Pay kısmına hiçbir şey yapamıyoruz. Paydada sinüs ve kosinüs haline çevrilmesi gereken kosekant mevcut. 1 artı kosekant x 1 bölü sin x'e eşittir. Paydada yapılacak bir payda eşitleme mevcut. Şunun altına 1 koyup bunu sin x ile genişleteceğiz. Pay kısmı 1 artı sin x. Payda kısmına geldiğimiz zaman sin x artı 1 bölü sin x haline geliyor payda eşitledikten sonra. Paydayı ters çevirdiğimiz zaman pay kısmında 1 artı sin x var. Çarpı sin x bölü sin x artı 1. 1 artı sin x ile sin x artı 1 birbirlerini götürür ve ifadenin en sade hali sin x olarak kalır. F seçeneğine geldiğimizde yine sin ve kos haline getirilmesi gereken burada bir sekant mevcut. Burada da bir tanjant mevcut. Sekant yerine 1 bölü cos x. Kosinüs yerine bir şey yazmayacağız. Her şeyi ilk amaç sin ve kos haline getirmek. Tanjant x yerine sin x bölü cos x yazdık. Burada payda eşitlersek pay kısmında payda eşitleme mevcut. Cos x altına 1 yazıp cos x ile genişletiyoruz onu. 1 eksi cos kare x bölü cos x oldu. Bölü sin x bölü cos x. Ters çevirirsek bunu 1 eksi sin kare x bölü cos x çarpı cos x bölü sin x. Buradaki coslar birbirini götürür. Buradaki sin kare x değildi. Onu düzeltelim. Burası cos kare x'ti. Geçirirken yanlış geçirdik. 1 eksi cos kare x. En sonda 1 eksi cos kare x bölü sin x kaldı. Sin kare ile cos karenin toplamı 1 olduğundan dolayı şu ifadeleri de bilmeliyiz. 1 eksi sin kare x cos kare x'e eşittir. Sin kare x'i bu tarafa attığımızda sin kare x artı cos kare x olur ki 1 eder. 1 eksi cos kare x'in de sin kare x'e eşit olduğunu bilmeliyiz. Buradaki 1 eksi cos kare x yerine bu nedenle sin kare x yazıyoruz. Sin kare x bölü sin x. Buradaki sin x ile yukarıdaki sin kare x sadeleştiğinde yukarıda sadece bir sin x kalır. Sin kare x iki tane sin x'in çarpımı demektir çünkü. Bu iki ifade de çok değerli ifadelerdir. Sorularda karşımıza geldiğinde hemen eş değerlerini yazmalıyız. 1 eksi sin kare x ile karşılaşınca cos kare x, 1 eksi cos kare x ile karşılaşınca sin kare x.
G seçeneğine geldik. Kotanjant x eksi 1, 1 eksi tanjant x mevcut. Kotanjant ve tanjant yerlerine derhal sin koslu halleri yazılmalı. Kotanjant x, kosinüs x bölü sinüs x'tir. Eksi 1 bölü tanjant x ise sinüs x bölü kosinüs x'tir. Burada sin x ile 1'i çarparak direkt payda eşitleyebiliriz. Pay kısmı cos x eksi sin x bölü sin x olur. Bölü cos x ile 1'i çarparak direkt payda eşitleyebiliriz. Cos x eksi sin x bölü cos x olur. Cos x eksi sin x bölü cos x oldu. Ters çevirdiğimiz zaman cos x eksi sin x bölü sin x çarpı cos x bölü cos x eksi sin x. Cos x eksi sin x'ler birbirlerini götürdü. En sonda cos x bölü sin x kaldı. Bunlar daha fazla sadeleşemez. Cos x bölü sin x de kotanjant x'e eşittir. Bu ifadenin en sade hali kotanjant x'tir. H seçeneğine geldiğimizde sin x artı tanjant x bölü tanjant x mevcut. Tanjant x yerlerine hemen sinli ve koslu hallerini yazmalıyız. Sin x artı sin x bölü cos x bölü sin x bölü cos x. Pay kısmında payda eşitleme mevcut. Cos x ile sin x'i çarparsak paydalar direkt eşitlenir. Sin x çarpı cos x artı sin x bölü cos x bölü sin x bölü cos x. Paydayı ters çevirirsek ve pay kısmında da burada sin x parantezine alınabilmesi mümkün. Orayı da sin x parantezine alıyorum. Cos x artı 1 kalır. Sin x'leri çektiğimiz zaman burada cos x, burada da 1 kalıyor. Bölü cos x çarpı paydayı ters çevirdiğimiz zaman cos x bölü sin x oluyor. Cos x'ler burada birbirini götürür. Burada da sin x'ler birbirini götürür. Ve en sonda cos x artı 1 şeklinde ifadenin en sade biçimi kalır.
İ seçeneğine geldiğimizde tanjant, kosinüs ve kosekant çarpım durumunda. Her şeyi sin kos haline getirelim. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x'tir. Çarpı kosinüs x. Kosekant ise 1 bölü sin x'tir. Buradaki sin x ile sin x, buradaki cos x ile cos x birbirini götürdü. Ve her şey sadeleştiği için en sonunda geriye 1 kaldı. J seçeneğine geldiğimizde cos küp x ile 1 artı tan kare x çarpılıyor. İlk iş olarak tan'ı sin ve cos haline getirmeliyiz. Cos küp x çarpı 1 artı tan kare x sin kare x bölü cos kare x'tir. Parantezin içinde paydayı eşitlediğimizde cos kare x ile 1'i çarptığımızda direkt payda eşitlenir. Cos küp x çarpı cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x olur. Burada cos kare x artı sin kare x çıktığı için burası 1. Buradaki cos kare x ile de cos küp x'i sadeleştirirsek burada cos x kalır. Sonuç olarak cevap cos x. Bu ifadenin en sade biçimi cos x'tir. K seçeneğine geldiğimizde tanjant ve sekant yerine hemen sin ve cos hallerini yazacağız. 2 artı sin kare x bölü cos kare x bölü sekant kare x yerine 1 bölü cos kare x. Bir de eksi 1 var. Burada payda eşitlersek cos kare x ile 2'yi çarpacağız hemen. 2 cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x. Aşağıdaki 1 bölü cos kare x'i de çarpım durumunda ters çevirelim. Çarpı cos kare x bölü 1. En sonunda da bir eksi 1'imiz var. Burada cos kare x'ler gitti. 2 cos kare x artı sin kare x eksi 1 kaldı. Buradaki 2 cos kare x'i cos kare x artı cos kare x biçiminde yazarsak yan tarafta da bir sin kare x'imiz var. Eksi 1. Şurası 1 ettiğinden dolayı bu 1 ile eksi 1 birbirini götürür ve en sonda cos kare x kalır. <clears throat> L seçeneğine geldiğimizde her şey sin halinde zaten. O yüzden herhangi bir şey yazmamıza gerek yok bir şeylerin yerine. Direkt paydaları eşitleyerek başlamalıyız. Bunu 1 artı sin x ile, bunu da 1 eksi sin x ile genişleteceğiz. 1 artı sin x ile 1'i çarparsak zaten 1 artı sin x olur. Paydalar aynı olacağı için direkt payları birleştiriyorum. Burada 1 eksi sin x ile 1'i çarparsak 1 eksi sin x olur. Bölü 1 artı sin x ile 1 eksi sin x'i çarparsak da 1 eksi sin kare x buluruz. 1 eksi sin kare x de daha önce belirttiğimiz gibi cos kare x'e eşittir. Sin kare x artı cos kare x'in 1 etmesi ilkesinden. Buradaki sin x'ler birbirlerini götürdü. 2 bölü cos kare x kaldı. 1 bölü cos sekant olduğu için 2 sekant kare x bu ifadenin en sade hali. Son sorumuza geldiğimizde 1 bölü cos kare x eksi 1 bölü kotanjant kare x görüyoruz. Buradaki kotanjant yerine sin cos halleri yazılmak zorunda. Eksi 1 bölü kotanjant kare x cos kare x bölü sin kare x'tir. Burası ters döneceği için 1 bölü cos kare x eksi sin kare x bölü cos kare x olur. Paydalar eşit olduğu için payları birleştiririz. 1 eksi sin kare x bölü cos kare x. 1 eksi sin kare x cos kare x'e eşittir. Cos kare x bölü cos kare x. İkisi de birbirine aynı olduğu için sonuç 1 olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu çalışma kağıdımızı da noktalamış oluyoruz.